Elini uzattığı şeyi baki gibi görüyor. Görmese tatmin olamaz. Yani kaleme atıyor, fani. Bırakıyor bu sefer. Bunu baki gibi görmese asla tutamaz bunu ya. Bu ne ya? Biraz sonra gidecek. Ömür, öleceksin.
Hocam bu kuvveyi nefiste kullandığı zaman hani bu 9. söze geçiyor işte namaz kılmak iyidir de işte bütün hayatım boyunca kılacağım bu kadar uzun diye, bu da menfi yönü o zaman.
Aferin. Yani her gün her gün diyor, beşer defa kılmak çoktur, bitmeden usanç veriyor. Bitmez diyor Kuvve-i Vahime. Onun için bırak namazı. Bitmez ki. Biter kardeş, namaz bitmez. Kim demiş ki bitmez? Ölünce bitecek. Ölünce bitmeyecek. Ama Kuvve-i Vahime diyor ki oho kıl kıl bitiyor mu kardeş? Her gün beşer defa, beşer defa kılmak çoktur. Bitmediğinden.
Usanç.
Bitmediğinden ama. Bitmediğinden usanç veriyor. Bitiyor mu bitmiyor? Bitiyor kardeş. 2 gün önce bir abimizi gömdük. Türkiye'de gömmüşler yani. Biz buradayız. Değil mi? Bir abimizi, bitti, namazı bitti adamın. Orucu bitti. Ne oldu hani bitmedi? İşte aferin lan Salih. Kuvve-i Vahime namazı oho kılacağız da kılacağız. Biter mi? Yok canım, dibi yok ki namazın. Ya o bitmeyecek şeyin peşinde koşuyorsun. Oysa bitiyor. Bitiyor. Eğer tevehhüm-ü beka olmasa muhabbet edemez. Hatta denilebilir ki alemi bekanın ve ebedi cennetin bir sebebi vücudu şu mahiyet insaniyedeki o şiddetli aşkı bekadan çıkan gayet kuvvetli arzu-i beka ve beka için fıtri umumi duadır ki Baki Zülcelal o şiddet sarsılmaz fıtrı arzuyu, o tesirli kuvvetli umumi duayı kabul etmiş ki fani insanlar için baki bir alemi halk etmiş. Yani cennet insanlardaki beka arzusu için yaratılmış. Hemen bir soru gelir. Abi <laughs> biz ne zaman yaratılmışız? 50-100 sene, 7000 sene dünya. 7000 sene oldu İnsanoğlu geleli. 200 bin sene oldu dünya yaratılanı. Tamam. Cennet eskiden beri var. Adem Aleyhisselam orada. Yani bendeki beka arzusuyla o nasıl yaratıldı? Ben sorayım. Sorusu çok geliyor da. Arkadaşlar sen bedensel itibariyle alem-i şehadete 50 sene önce geldin. Mahiyet ve hakikatin itibariyle kainattan öncesin. Toprak düşünün. Değil mi Selahattin abi?
Nuri Muhammedi
Cihetiyle. Toprak düşünün. Çekirdek, Nur-u Muhammed'i. Hop! Şecere-i hilkat, cennet, cehennem, arş, kürs, Cebrail, Mikail, Azrail, Alem İsa, Alem İsa, Alem-i Berzah, 18 bin alem. Hop! Hepsinin hulasası meyve sensin. Bu meyve ağacın hulasası. Doğru. Ama meyvenin içerisinde bir çekirdek var ki ağacın başı, kökteki çekirdek. Meyvenin çekirdeği itibariyle ağaçtan öncesin. Meyve itibariyle ağaçtan sonrasın. Tamam mı? Meyve itibariyle ağacın hulasasısın ama meyvede bulunan çekirdek İsmail itibariyle ağaçtan öncesin. İşte ağaçtan önce mahiyetimizde aşk-ı bekadan dolayı cennet yaratılmış. Ya. Bak bu noktada bakın, alemi bekanın ve ebedi cennetin bir sebebi vücudu bir ama şu mahiyet insaniyedeki, yani beşeriyet için demiyor, mahiyet insaniye, yani ağacın kökündeki çekirdek itibariyle o şiddetli aşkı bekadan çıkan gayet kuvvetli bir arzuyu beka ve beka için fıtri umumi duadır ki Baki Zülcelal o şiddet sarsılmaz fıtri arzuyu, o tesirli kuvveti umumi duayı kabul etmiş ki fani insanlar için baki bir alemi halk etmiş. İnsanların fıtratı için Allah ahireti yaratmış. Ahiret nedir? İnsanın, iyi dinleyin ama burayı. Ahiret nedir? İnsanın açılımıdır. Cennet, cehennem, arş, kürs. Nedir biliyor musunuz? Şuraya bak İsmail. Toprak mı? Toprak. Çekirdek. Ağaç çıktı. Bu ağaç neyin dışa vuruşu? Çekirdeğin. Ha Bülent? Bir de söylüyorum. Toprak. Çekirdek. Hop, ağaç çıktı mı? Bu ağaç neyin dışa vuruşu? Çekirdeğin. 18.000 alem Nur-u Muhammed'in dışa vuruşu. Nur-u Muhammed'in bir timsali bizde var. Timsali, temessülü var. Yani mahiyetimizde Nur-u Muhammed'i var. Dolayısıyla biz kainattan önceyiz o noktadan. 218 şualar.
Hakikat-ı Muhammediye cihetiyle her bir insan kainatın çekirdeği aslisi. İşte arkadaşlar Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail 218 abi not alacaksın şu anlar. Cebrail, Mikail, İsrafil, alemi misal, cennet, cehennem insanın çekirdeğinden yapılmış. Senin açılımın. Senden yapılmış. Peki senden yapılana niye aşık oluyorsun? Cennete bile aşık olma ya. Senden, senin gölgen o. Bak bunun gölgesi var. Ah ulan ah diyor bu. Ulan ne ah bu işte var. Ha, bu manaları tefekkür eden, bu manaları duyan, böyle tefekkür yani ilmi okuyan cennet gaye olmaktan çıkar.